Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Bütüncül Kadın Sağlığı Kongresi'nde Cinsel Tıp Eğitim Derneği Başkanı, Jinekolog ve Cinsel Tıp Uzmanı Operatör Doktor Selcen Bahadır ile birlikteyiz. Merhabalar Selcen Hanım.
Merhabalar, nasılsınız? Keyifler yerinde inşallah.
İyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli etkinlikte bizlere de vakit ayırdığınız için ve ben hemen Bütüncül Kadın Sağlığı Kongresi ile başlamak istiyorum. Bu anlamlı etkinlikte sizler de burada yer alıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz bizlere?
Şimdi gerçekten bu çok önemli bir ihtiyacımızdı. Bizler hekimler kadının sadece bedenine odaklanıyoruz. İşte bir takım hastalıklarına odaklanıyoruz. Öte yandan kadını bir bütün olarak gördüğümüzde ruhu, bedeni, işte hormonları, yaşadıkları, sosyokültürel hayatta yaşadıkları, işte kadın cinselliğiyle olan, kendi bedeniyle olan ilişkisi o kadar önemli ki. Bunları zaten biz bir bütün olarak gördüğümüz zaman aslında gerçekten kadını, kadın sağlığına dokunan hekimler olabiliyoruz. Dolayısıyla biz kadını sadece beden değil, ruhla bir bütün olarak görüp tedavilerini bu şekilde planlamak için bir platformda hep birlikteyiz bugün.
Sizler de Cinsel Tıp Eğitim Derneği olarak bu alana yönelik çok başarılı çalışmalar ve projeler yürütüyorsunuz. Ben kısaca bunlardan da bahsetmenizi rica edeceğim sizden.
Evet, cinsel tıp dediğimiz alan aslında dünyada yaklaşık bir on beş yirmi yıldır olan bir alan. Türkiye'de de işte bizlerin sayesinde yeni yeni girmiş bir alan. Cinsel tıp bir tıp alanı aslında ve seksoloji dediğimiz bir de psikolojiyle ilgilenen kısmı var. İkisi bir bütün. Yine kadını sadece beden olarak görmek yerine ya da erkeği sadece beden olarak görmek yerine aslında mental durumunu, ruh sağlığını içeren, onun hayatına nasıl kaliteli dokunabiliriz diyen ve biyolojik, sosyal ve kültürel, aynı zamanda psikolojik anlamlarda ele alan aslında bir dernek oluşumu. Biz hem halkımıza faydalı olmak istiyoruz hem de bizim gibi yeni uzmanlar yetiştirerek daha fazla kişiye dokunmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de bu yolda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Görüşmek üzere, çok teşekkür ederiz.